Evrendeki hassas dengelere ilişkin sizden daha geniş bilgi alalım ve evrendeki bu mükemmel tasarım bizi Allah'a ulaştırır mı?
Evet. Geçen sefer ki programda hassas ayarları matematiksel olarak nasıl ifade edebileceğimiz tipi bir konuyu anlattık.
Hı hı.
Bir de mesela daha geniş bir, yani böyle matematiksel olmayan bir tasarımla ilgili argüman nasıl olabilir?
Big Bang'le girmiştik.
Mesela ona da kısaca değinelim.
Hı hı.
Mesela şöyle bir şey söyleyebiliriz kimse. Evrenin başlangıcındaki Big Bang'i düşünsek, çok sıcak ve çok yoğun bir ortam var. Yani formsuz bir enerjinin olduğu bir dönem var.
Hı hı.
Daha sonra bakarsak, gözümüzü açarsak şu anda milyonlarca tip canlı türü var. Kuşlarıyla, balıklarıyla dünya çok zengin. Diğer taraftan bir sürü renkler var. Onun dışında insanların bu maddeden yaptığı teknolojik üretimler var, müzik var ve çok renkli bir dünya var. Şimdi şu anda var olan bütün bu tablonun aslında başlangıçta potansiyel olarak var olmasından da bence ciddi bir tasarım argümanı çıkar.
Hı hı. Hı hı.
Bir şeyin potansiyel olarak bir şeye sahip olması şu demek. Diyelim tahta var. Siz tahtadan ne yapabilirsiniz odundan? Mesela kağıt yapılabiliyordur. Siz ondan kağıt yapabilirsiniz tahtadan.
Hı hı.
Veyahut da kapı yapılabiliyordur. Kapı yapabilirsiniz. Masa yapabilirsiniz. Bir şeyden ancak potansiyelin ne el veriyorsa onu yapabilirsiniz. Eğer ki tahtadan bir bilgisayar yapılamıyorsa ne kadar mahir olursanız olun hiçbir şekilde bilgisayar yapamayacaksınızdır.
Hı hı.
Çünkü her şey ancak potansiyel olarak mümkün olmasıyla diğer şeyden dönüşerek var olabilir. Aynı şekilde o zaman bugünkü bütün bu varlık potansiyel olarak o Big Bang'in başlangıcında vardı, o yasalarda vardı. Siz o yasalardan biraz bir şey eksiltirseniz daha sonraki süreç çöktüğü gibi bugünkü bu canlıların da var olması çöküyor. Mesela kelebek diye bir şey olmaz o süreçten bir şey eksiltirseniz. O yasalardan, evrenin sahip olduğu yasalardan eksiltirseniz bir anda kuşlar olmaz.
Hı hı.
Veyahut da müzik dinliyoruz. İster klasik müzik olsun, ister rock olsun, metal olsun, hangi tip müzik olursa olsun. Evrenin başlangıcında o da potansiyel olarak mevcuttu.
Bizim ve diğer canlılar için yaşamamız için özel olarak mı tasarlandı?
Tabii onu söylemek istiyorum.
Hı hı.
Buradan tabii demin geçen hafta anlattığım delil, matematiksel bir delildi birçok kimse bu şekilde.
Hı hı.
Bu daha çok böyle bir sanatçının yaklaşımıyla bir yaklaşan, bir ön sezileriyle yaklaşan bir insanın yapacağı yaklaşım.
Hı hı.
Ben diyor ki gözümüzü kapatıp bir an o formsuz bir enerjiyi düşünelim. Orada başlangıçta potansiyel olarak bütün bu şu anda sahip olan renklik var. Mesela niye müzik diye bir şey olsun potansiyel olarak başlangıçta? Niye bu kadar büyük zenginlik olsun? Bu kadar farklı renkler olsun? Niye bu kadar çok canlı türü olsun? Veya uzaydaki bu kadar yıldızlardaki ve diğer yerlerdeki böyle bir ihtişamı baştan potansiyel olarak taşısın. Bana göre evrenin başlangıcındaki potansiyel olarak var olan bütün bu varlığın olması da aslında bir tasarım için delil. Çünkü iki tip bir açıklamamız, ya kendi kendine bu potansiyel olarak bu potansiyele sahipti veyahut da ona bilinçli şekilde kudreti, ilmi yüksek bir güç verdi. Bence sonradan bu kadar çeşitliliği çıkartacak maharette olması o başlangıçtaki potansiyelin de bir tasarım delili. Bana göre teizm, yani Tanrı inancı, başlangıçta bunların bilinçle verilmesi, rastgele bu potansiyelin olmaması da ciddi bir delil. Diğer taraftan bir tasarım delili de şöyle sunulabilir. Bu evvelki tasarım delili hakkında bir iki şey daha değil. Mesela diyor ki ben birisi bir çay içerken, koyuyor orada Sezen Aksu'nun şarkısını dinlerken, diğer taraftan da bir manzaraya bakarken düşünsün. Eğer ki bu ilk söylediğim delil hakkında. Bu acaba potansiyel olarak bütün bunların başlangıçta tesadüfen var olmuş olması mümkün mü? Ne oluyor da bunlar potansiyel olarak başlangıçta vardı? Bu gözle evrene bakarsanız aslında sadece kelebeğin, denizin, yıldızların değil, insanların ürünlerinin de Allah'ın bir yaratması olduğunu görürsünüz bir şekilde. Niye? Çünkü her ne kadar bilim adamları ve sanatçılar var olan müzik parçalarını, var olan sanat eserlerini, teknolojik ürünlerini, cep telefonlarını, bilgisayarları keşfediyorlarsa da başlangıçta potansiyel olarak onlar evrende olmasaydı, potansiyel olarak evren onların yaratılmasını mümkün kılmasaydı ne kimse bilgisayarı bulabilirdi, ne herhangi bir şarkıcı, sanatçı o şarkı sözlerini yazabilirdi. Ne Bach olabilirdi, ne Sezen Aksu olabilirdi, ne de işte Van Gogh olabilirdi. Bu gözle baktığı zaman evrene insanlar bence hem bir tasarım delilini göreceklerdir. Diğer taraftan baktıkları her şeyde, insanların ürünlerinde de aynı zamanda Allah'ın varlığının delillerini göreceklerdir. Her gördükleri şeyde aslında Allah bunu başlangıçta potansiyel olarak oraya koymuştur ki bu var diyerek göreceklerdir. O zaman bu kulakla eğer bir müzik dinlerseniz bence o şarkıdan alacağınız haz da bambaşka olacaktır. Çok bir uhrevi bir kulakla o müziği dinlemek de mümkün olacaktır. Şimdi bu bence bir tasarım delilinin bir türü. Bütün evrene Allah'ın sanatı olarak bakmayı mümkün kılan bir delil.